Kavimler Göçü, dünya tarihini şekillendiren büyük hareket. Kavimler Göçü, insanlık tarihinin en önemli olaylarından biridir. Sadece Avrupa'yı değil, tüm dünya tarihini etkileyen bu büyük hareket, bir halk göçü olmanın ötesinde sosyal, ekonomik ve siyasi yapıların kökten değişimine yol açmıştır. Bu yazıda Kavimler Göçü'nün nedenlerini, gelişimini, sonuçlarını ve modern dünyaya etkilerini ayrıntılı bir şekilde ele alacağız. Gelin, bu büyük hareketin tarihine yakından bakalım. Kavimler Göçü, milattan sonra 4. yüzyılın sonlarında Asya'dan Avrupa'ya doğru başlayan büyük bir halk hareketidir. Bu göç dalgası, Orta Asya'nın bozkırlarından başlayarak Avrupa'nın siyasi ve sosyal yapısını yeniden şekillendirmiştir. Göç, Hunların batıya doğru hareketiyle başlamış ve Gotlar, Vandallar, Franklar, Saksonlar, Anglo-Saksonlar gibi birçok halkın yer değiştirmesiyle bir domino etkisi yaratmıştır. Hunların Asya'dan batıya doğru hareket etmesinin arkasında iklim değişiklikleri ve nüfus artışı gibi doğal faktörler vardır. Orta Asya'nın sertleşen iklim koşulları otlakların azalmasına ve kaynak sıkıntısına yol açtı. Bu durum göçebe halklar arasında rekabeti artırdı ve yeni yaşam alanları arayışını zorunlu hale getirdi. Hunlar, güçlü savaşçı topluluklar olarak bu hareketin liderleri oldu. Hunların ilerlemesi, Karadeniz'in kuzeyindeki Gotlar gibi halkları yerinden etti ve bu hareket bir zincirleme reaksiyon başlatarak diğer kavimlerin de yer değiştirmesine neden oldu. Hunların Avrupa'ya gelişi, kavimler göçünün başlangıcını ve seyrini belirleyen en kritik dönemeçlerden biridir. Hunlar, savaş becerileri ve askeri stratejileriyle tanınıyordu. At sırtında savaşma konusundaki ustalıkları ve hızlı hareket kabiliyetleri onları dönemin diğer halkları karşısında üstün kıldı. Hun liderleri arasında en dikkat çeken isim Attila'dır. Attila, Hun İmparatorluğu'nun en güçlü döneminde liderlik yapmış ve Avrupa'nın birçok bölgesinde korku salmıştır. Hunlar, Gotlar gibi yerleşik kavimleri yerinden ederek onları batıya doğru sürmüş ve bu da Avrupa'da büyük bir göç dalgası yaratmıştır. Kavimler göçünün en belirgin özelliği bir domino etkisi yaratmasıdır. Hunların baskısı altında kalan Gotlar, Roma İmparatorluğu'nun sınırlarına dayandılar. Vizigotlar, Roma topraklarına girerek burada büyük bir göç dalgasını başlattı. 410 yılında Roma'nın Vizigotlar tarafından yağmalanması, Batı Roma İmparatorluğu'nun gücünün zayıfladığını tüm dünyaya gösterdi. Vandallar ise Kuzey Afrika'ya doğru ilerleyerek burada kendi krallıklarını kurdular. Franklar, bugünkü Fransa topraklarına yerleşerek modern Fransız milletinin temellerini attılar. Anglo-Saksonlar, Britanya adasına göç ederek İngiltere'nin etnik ve kültürel yapısını tamamen değiştirdiler.
Her bir kavmin yer değiştirmesi, Avrupa'nın sosyal ve politik yapısında köklü değişikliklere yol açtı. Kavimler Göçü'nün siyasi sonuçları arasında en önemlisi Batı Roma İmparatorluğu'nun çöküşüdür. Roma, uzun süre barbar olarak adlandırdığı bu kavimlerle mücadele etmek zorunda kaldı. Ancak art arda gelen göç dalgaları ve istilalar, Roma İmparatorluğu'nun sınırlarını savunmasını imkansız hale getirdi. Özellikle 476 yılında Germen kabilelerinden biri olan Herüller, Batı Roma'nın son imparatoru Romulus Augustulus'u tahttan indirerek Batı Roma İmparatorluğu'nun sonunu getirdi. Bu olay, tarihçiler tarafından Kavimler Göçü'nün en belirgin sonuçlarından biri olarak kabul edilir. Kavimler Göçü'nün etkileri sadece siyasi alanda değil, aynı zamanda sosyal ve kültürel alanlarda da hissedildi. Göç eden kavimler, Roma'nın kültüründen etkilenirken, aynı zamanda kendi geleneklerini de Avrupa'ya taşıdılar. Ayrıca, Kavimler Göçü ile birlikte feodalizm gibi yeni toplumsal yapılar ortaya çıktı. Kavimler Göçü, aynı zamanda Hristiyanlığın Avrupa genelinde yayılmasında büyük bir rol oynadı. Göç eden birçok kavim, Hristiyanlığı kabul ederek Avrupa'da dini bir birleşme sağladı. Bu durum, Orta Çağ boyunca Avrupa'nın dini ve kültürel yapısını şekillendiren önemli bir etkendi. Göç eden halklar, Roma İmparatorluğu'nun mirasını yeni bir dinle birleştirerek farklı bir Avrupa kimliği yarattılar. Kavimler Göçü, dünya tarihinde yer değiştiren halkların yarattığı en büyük dönüşümlerden biridir. Bu süreç, modern Avrupa'nın şekillenmesinde kritik bir rol oynamış ve Orta Çağ'ın temellerini atmıştır. Kavimler Göçü'nün etkileri, günümüzde bile Avrupa'nın kültürel ve etnik yapısında hissedilmektedir. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.